Selamlar dostlar, Vızık Channel'a hoş geldiniz. R D R ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kampa geldiğimde e, defterden, Dutch'ın kampının arkasındaki defterden e, at istasyonu diye bir şey satın aldım üç yüz dolara. E, onu göstereceğim size. Kampta atlar için daha fazla yer diyordu ve e, ben de almak istedim. Kampı da biraz geliştirdim. Kamptaki alınabilecek her şeyi şu an aldım. E, Clemens mevkideki kamptayız şu anda. Bölüm üçteyiz. Capture üç yani. Aldıktan sonra onu at istasyonu diye bir şey çıktı. Burada diğer atlarınıza erişebiliyorsunuz diye bir şey de çıktı. Ben e, atımı son birkaç görev önce şurada unuttum. O yüzden oraya gitmem gerekiyordu. Kampa gelmişken bir uyudum ve sonra buranın yanına geldiğimde şöyle at istasyonu diye bir şey açıldı. Bakalım dedim. Porsuk al. Bakalım ne oldu. Anam porsuk buraya geldi. Tamam. Vızzık al. Evet, vızzık bizim ana atımız. Hepsini tek tek çağırabiliyoruz demek ki buraya. Vızzık nerede? Evet, vızzık burada. Vızzık geldi. Oh be. Sana ulaşamıyorduk vızzık. <laughs> Vızzık'ı bir fırçalayalım.
Mm-hmm. There you go.
Tamam.
Boy.
Binmeme gerek yoktu gerçi. Çünkü görevler kampta. Şu adama doğru gideceğiz. Bunu kurtarmıştır. Ee, Josiah Trelawney. Bunu kurtardı. Kampa getirmişti Charles. Ee, ben orada onlardan ayrılmıştım. Bir bakalım bize ne diyecek. Bizimle konuşması gerekiyormuş.
Why?
Well, I know you think I'm just some effete buffoon.
Köhne yerlerdeki dostlar.
What?
A man of words and not of action. Hardly a man at all.
Well, I think you're as slippery as an eel in an oil slick, but still a man.
Because I think I've... I found something interesting.
Yeah?
Have you ever robbed a stagecoach?
No, never. Why, who would have even thought? Of course I robbed a goddamn stagecoach. You know I have.
And what's the problem with stagecoaches?
The armed man attempting to put a bullet in your head?
Not quite.
Hı.
The odds. I mean, is it worth the robbing?
Sometimes.
I know. But, well, if you'd like to come with me, I can introduce you to a new best friend, and he's, he's going to give you all the decent, robbable stagecoaches a hot-blooded degenerate could require.
Well, I could require a whole lot.
Hadi gidelim. Bir posta arabası soyacağız. Atım arkadaki, ben de buna. Oo, Hosea. Hosea amca. Amcam benim ya. Vallahi seviyorum Hosea'yı.
So where do we find this friend of yours?
Evet.
Rhodes!
Because what can possibly go wrong there?
Well, lead the way and we'll find out.
You sure seem to have got about round here.
You know me. I like to make friends in low places.
How the hell you end up down here anyway?
I could ask the same of you. I have a few commitments over this way. Some expenses to meet.
Expenses? What expenses? Gentlemen's canes and rabbits to pull out of hats?
<laughs>
You're too far ahead.
Too far dedi. Çok uzaklaştın.
Was afraid you didn't want to join me.
Gel.
So, you were saying?
Among other things, I had quite a nice little business going for a while. Shares in a gold mining company. Excellent returns for the investor of a certain financial standing. Until, well, that unfortunate run-in with the law.
Yeah, that's how it goes. Thanks for disappearing on us during that Sean business, by the way.
I'd done my part. Each to their strengths, dear boy. You know, you boys should really watch yourselves with those two families. This is a small town. People talk. I tried to mention it to Hosea, but you know how he is. Here we are. We can hitch up outside. I'll make the introductions, Arthur.
Nereye bağlayacağız atları? Şuraya bağlayabiliyor muyum atımı? Bağlayamıyorum. Ha, şuraya bağlayacağım. Tamam. Vızık hadi vızık. Yorma bizi. Hadi. Bağlayalım vızıkımızı. Vızık.
You did real good, boy.
Come on. Hang back a bit and let me do the talking.
Tamam anladık be. Ne konuştun ya?
We don't want to scare him off.
Hadi Trelawney hadi. Bu arada ben burada dört yüz elli dolara yakın bir borcumuz vardı. Onu da ödedim. Dostlar bilginiz olsun.
Hello, Alden.
Hello, Josiah. How have you been?
Dandy. And you, friend?
Uh, like I said, times are tough. My missus is a bad woman. Terrible woman.
They often are. But how's work, Alden?
Terrible. Wages got cut again. They reckon they just invented a new horseless carriage will be the end of us.
<laughs> They've been saying that nonsense since they invented the wheel, the wickedness of bosses.
I know. My comrades here and I are greatly discouraged from the adequate fulfillment of our duty.
A discouraged man is no man at all, Alden. No man at all. My friend Arthur here has a present for you.
Here.
Ain't you kind, sir?
Hmm.
Call him Arthur. He's one of us, a fellow man of distinction.
Okay, well, this is perfect timing. I think you'll like this one, Josiah. It'll be coming south down the river road through Siltwater Strand.
Thank you, Alden. Thank you very much.
Hmm.
Oh, and Josiah, if you or Arthur are ever out Strawberry Way, ask for my colleague there, feller called Hector. He's also one of the, what did you call us again?
Discouraged men, Alden.
That's it, discouraged men.
<laughs>
I like that.
Well, goodbye, Alden, or should I say, adieu.
Oh, adieu, Josiah.
What the hell was that?
Belgeyi inceleyelim.
I thought you might like to see that pantomime.
Posta arabası güneyden falan filan geçiyor. Ben çarşıdan çabadan fakat kötü bir opera sanatçısı. Bir opera sanatçısıymış. <laughs> Arkadaş niye bu kapılara ben böyle omuz atıyorum, tekme
River Road through Siltwater Strand.
Okay.
falan.
I think I know a good spot to wait. Follow me.
Tamam hadi git bakalım önden hadi.
Okay, let's go. This way. Yep.
Posta arabası bir opera sanatçısı taşıyormuş. İçinde kasa varmış. Değerli eşyaları falan filan varmış. Bakalım.
What did I tell you? Simple as can be. Seems a lot of the station workers are in on it these days.
<clears throat> Yeterli maaş alamadıkları için bu istasyon işçileri galiba
Earning a pittance, the unions are whipping them up, so they want something on the side.
onlar da böyle para karşılığında bilgiler veriyorlar.
Like he said, there, Strawberry. Could create a lot of opportunities for a man in your line of work.
I ain't sure about going back to Strawberry after all that Micah business.
Didn't sound like you left anyone alive to recognize you, so I wouldn't worry too much, dear boy.
Ben Strawberry'de üç yüz dolar başımıza konmuştu.
All this trouble, you gentlemen are becoming quite the celebrities, aren't you?
Onu da ödedim dostlar. Uğraşmak istemiyordum çünkü.
Soon
Hatta bu arada bir bakalım. Ee, evet yani Strawberry nerede? Şurada evet.
be on the front of a dime novel. And dead, of course.
We're hoping to be long gone before that. Dutch has a plan.
If anything goes wrong, let's meet back here at this crossroad, okay?
All right.
Bu kavşak mı?
Yeah!
Neden bahsettin? Kavşaktan bahsediyor galiba.
Here we are. This is the spot.
Okay, this should do.
Sure. Here.
I'm hoping we won't need those.
Uh, better safe than sorry. So what were you thinking?
Well, according to this, the loot is located in a strongbox, which is in the back. I'll put on a little performance, and you can scurry round, open the strongbox, and relieve them of their goodies.
And how do I open the strong box without threatening someone to open it for me?
This should work.
Huh. And I can do this silently?
Well, I'm hoping complete silence won't be necessary, but you're going to wish you had your earplugs. This is Damson. Oh, very good, Alden, very good. Of course, if anything goes wrong, you can wave your guns round like you normally do. Hold tight. They'll be here soon. There it is, right on time.
Kilit kırıcı var dedi.
Let's go. Keep your distance so they don't see you. And please leave that gun in its holster for once.
Bu mudur? Evet. Mesafeyi koruyalım. Git biraz.
I'll ride ahead and get the coach to stop.
Tamam. Git durdur.
You hang back. Don't let them spot you, or you'll scupper the whole thing.
Maskemizi takalım.
Yep.
No, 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 no.
<laughs>
No, no,
Yeah.
no, no. Good day. Hello. I hope you don't mind my singing.
Yeah.
Not at all. I'm preparing for a show.
It's a free country.
No, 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 no.
Did you say a show?
It's a small benefit.
Easy.
Children's opera. Blackwater. You just
Missus Chester Damson.
Şurada kasa var arkada muhtemelen. Onu şey yapacağız.
Flatter.
I flatter nobody.
Yeah.
Stop the coach, my good man! Stop the coach!
Hop, arabayı durdurdu. Güzel. Hadi dur artık. Hı.
Whoa! Miss Damson, why did you stop singing?
The New York audience is rather cruel.
Slow it up.
New Yorkers are prigs and fools who believe Westerners don't know anything about culture.
I couldn't agree more.
Would, could, could you? It's, it's such a small show, but would you sing something for me?
Hı.
I, I'm looking for a mezzo-soprano.
Well, I, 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 I don't know.
Hı.
Miss Damson, you owe it to West Elizabeth.
<laughs> Tamam, bu adam gittiğine göre soyabiliriz hızlıca.
Non lasciar, non lasciar verdir.
Bravissimo. Adagio, molto adagio.
Detrito
Madam, madam, we should move. The roads are not safe.
Ne kadar para aldım bilmiyorum, aldık.
Madam, I've heard enough.
Hı.
Might I have your card? The event is on the twenty-third of this month. I can't say enough about Missus Damson. Magnifico. So sorry, gentlemen, for the interruption. Farewell.
Kapı da açık kaldı. Bütün eşyaları düşecek kadının.
Nicely done, Arthur. A little finesse for once.
Ne kadar almışız acaba bakalım.
Well done, sir. Well done.
<laughs>
It was easy. You did all the work.
Teamwork, my dear boy, teamwork.
Here you go.
Thank you. Oh, jolly good. Go see Alden from time to time. See you soon, Arthur.
Muhtemelen bu görevde şey içindi. Posta yedi yüz elli. O güzel. Çete payı üç yüz yetmiş. Köhne yerlerdeki dostlar. Değerli kargo taşıyan araba hakkında bilgi almak için ziyaret et. Bakalım. Hmm. Gözüküyor mu haritada şu an? Şu an görünmüyor. Çıkar muhtemelen biraz geçtikten sonra. Evet dostlar, bir R D R iki bölümünün daha sonuna geldik. Bir opera sanatçısının değerli eşyalarını, parasını çaldık ne yazık ki. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapıp beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.